Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Bugün sizlerle de Nil <laughs> Defne ile Defne Defne'nin evinde ev turu yapacağız.
ve Nil'le ev turu yapacağız işte. Hadi geçelim. Burası balkon ama biraz kirli. Burası benim odamın balkonu. Annem buraya bazı şeyleri asıyor. Şey.
Tamam geç.
Evet arkadaşlar. Burası işte benim odam.
Burası bak. Dur ben de göstereyim.
Şurada bir karton kağıt var.
Böyle.
Toka kutum, mangala, işte resmim, piyanom var.
Bakın.
Burada dolabım var.
Dolabının içi.
Beyaz perde. İşte okul kıyafetlerim var. İşte böyle kıyafetlerim var.
Ben şuraya
Burada elbiselerim var. Evet, kapatalım. İşte burada oyuncaklarım falan var bu kutularda. Burada Barbie'ler falan var.
İçerisini göstereyim mi?
Burada Barbie'nin yok, göstermeye gerek yok. Burada Barbie'nin kıyafeti var. Burada yatağım var. Ben bu yatakta yatmıyorum yani. Öyle düşünmeyin.
Bir belediyenin kıyafeti.
Hadi gelelim bu odaya.
Çöp kutusu.
Bu odaya pek girmek istemiyorum. Hadi gidelim.
Bu da yatak odası. Gel. Burası hall neydi? Neyse boş. Burası bizim Vivi'ye yaptığımız yer. Televizyon.
Bebeklerini bir nokta bir saniyede güneşten gölgeye kaçıranlar, onların cildini
Bizim aynı televizyondan herkes tanır bu televizyonu.
Oha oha.
Baby Sebamed güneş kremiyle koruyor.
Tanırsınız değil mi L G?
Sebamed, cildinin geleceği ona emanet.
Evet, bu koltuklar.
Burada yemek yiyoruz.
Burada da yemek yiyorduk.
Bunu aldırmayın.
Evet, bunu aldırın. Ben çekiyorum. Burada yatıyorduk biz.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Evet, videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.